Arabanız çalınabilir, arabanıza takip cihazı konulabilir.
Yedek anahtarı istediğimde abi evim çok dağınık, bulamıyorum şu an, bulduğumda getireceğim diye gibi şeylerde bulundu.
Aracı teslim eden arkadaş size yedek anahtarı vermediği takdirde böyle bir manzarayla karşılaşmanız çok çok gayet normaldir.
Bu aslında çok önemli bir uyarı. Araç satın aldıktan sonra yedek anahtarını istemezseniz aracınızı bir daha bulamayabilirsiniz.
Arabayı çalıyorlar. Bu sefer ben de bir şikayette bulunduğum zaman, hakkımı aradığım zamanlarda bu sefer diyorlar ki bu araba yedek anahtarla çalınmış.
Eski sahibi arabayı alabilir, tekrar o yedek anahtarla çalabilir, parçalayabilir, satabilir.
Sektöre hakim olanlar almak istediğiniz araçta hasar kaydından sonra ilk soracağınız soru yedek anahtar olsun diyor.
Düşük modellerde yedek anahtarı yaptırmak çok kolay. Yani rakam söylemeyeyim ama çok ufak tefek rakamlara bunu yaptırılabiliyor.
Üst modellerde.
Üst modellerde yazılım isteyen özellikle anahtarlarda bu mümkün değil.
Şimdi bana bir tane yedek anahtar yapabilir misin?
Tabii. Burada göstereyim ben size.
Bu gerçek anahtar galiba.
Tabii gerçek anahtar bu. Bunu buraya koyuyoruz. Ondan sonra bunu da karşılığına koyuyoruz. Sonra makinemizi çalıştırıyoruz.
Şimdi ne yapıyor?
Şimdi bunu kopyalayacak birebir.
Araba aldınız, son derece heyecanlısınız. O heyecanla birlikte yedek anahtarını almayı unuttunuz veya satıcı size yedek anahtarını vermedi. İşte öyle bir durumda ciddi anlamda sıkıntı yaşayabilirsiniz. Büyük bir belayla karşı karşıya kalabilirsiniz. Çünkü bir süre sonra bir bakmışsınız aracınız çalınmış. Çünkü sizin aracın anahtarı başka birinde. Aynı zamanda kaskoda oradaki zararınızı karşılamıyor. İşte almanız gereken önlemler. O önlemlerden iki tanesini ben söyleyeyim. Birincisi, kesinlikle ve kesinlikle aracın anahtarını kontağın üzerinde bırakmayın. Hal böyle olunca kasko ödemiyor. İkincisi, araç aldıktan sonra aracınızda herhangi bir takip cihazı var mı yok mu mutlaka kontrol ettirin.
Arabanın anahtar üstünde çalışır vaziyette çalınırsa bu da arabanız kaskoda hasar ödemeyebiliyor. Güvenerek anahtarı teslim ettiniz. İşte bazı şirket diyor ki buradan mutlaka bir otopark teslim fişi alın.
Ve milyonlarca öğrenci için kader günü diyebiliriz.